Minecraft ama Skyblock adasında şans bloğu var. Evet arkadaşlar. Şimdi şuradan eşyaları alalım. Videoda başladık. Tamam. Şuradan kırmaya başlayalım. Bu arkadaşlar part bir uzun video olacak. Yani ilk uzun videom diyebilirim. Yani arkadaşlar e, bunun devamını gelmesini istiyorsanız sizden tek istediğim e, toplamda elli bin like gelmesi arkadaşlar. Gelirse yeni e, bunun devamı gelecektir. Şöyle kır. Aa, zincir gözlük çıktı, çok güzel. Bayağı bir itemim oldu şu anda. Bakın şöyle zincir set çıkmış. Bir tane de pantolon. Tam tam olduk şu anda. Şöyle eşyalarımızı atalım bir gereksizleri. Şöyle. Bu da gereksiz. Oo, demir kazma. Bir de şu mızraktan çıkartmışız. Çok güzel. Havuç. Şurada end portalı var. Şurada bir tane daha da var. Ve şurada da ada var. Çok güzel bir şey. Hep aynı itemler çıkıyor. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız inşallah dilediğiniz her şey olur. Amin arkadaşlar. Bildirimleri de açın arkadaşlar. Çok mutlu olurum. Şimdi önemli olan itemleri buraya koyayım. Oo, Ender Pearl çıkmış. İki tane demir, tamam, bunlar işime yaramaz. Şunları koyayım. Yer çıkartmışız, güzel. Bir e, Ender incisi olsa biz de şey yapacağız da Ender incisi diyorum. Ender gözü olsa şu yan, yanımızdaki şeye gideceğiz. Nerede o? Burada buna gideriz. Şurada da up uzun bir tane e, şans blok adası var. Şurada iki tane daha var. Hep e, değişik şeyler oluyor bak. Elmas kazma. Ne yapayım elmas kazma? Elmas kazmayla ben ne yapabilirim? Böyle arkadaşlar dünya modlarının gelmesini istiyorsanız, yani başka maplerde oynamamı istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kral, uy, o neydi? Demir, tamam, çok güzel.
Tamam, katman kayasına geldik. Şimdi şu boş eşyaları hemen atalım. Hayır. Yanlışlıkla şey çubuğunu attım. Tüh. Yazık oldu. Aga be. Kılıç çıkarttık, güzel. Artık ejderhayı rahat kesebiliriz. Kırmaya devam. Eğer arkadaşlar bu şans blok modunu e, arkadaşlar iki kişi oynamamı istiyorsanız on k like geldiğinde oynarım. Şunların hepsini atma. Tamam, full bir set olduk. Şu başlığı da bir demirden yapabilsek güzel olurdu da. İşte yapamıyoruz. Elimizde imkan yok. Demiri at. Kalsın. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Bunu at. Çok saçma saçma itemler var üstümde şu an. Zümrüt var. Zümrüt güzel. Yani arkadaşlar e, böyle uzun videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olun. Bir de yorumlara uzun video at yazarsanız uzun videolar atarım artık. Lucky Sword. Uy. Ne? Çok güzel. Çok güzel. Şunun verdiği özelliğe bak. Lucky Sword çok güzelmiş. Çok beğendim. Bir an öyle çıktı, altın sandım. Şöyle boş eşyaları hemen at. Elytra da çıkartmışız. Şöyle şunların hepsini atalım. Artık Lucky Sword var. Çok güzel. Şunu atalım. Çapayla işimiz yok. Bunu da alalım. Adayı ben bir temizleyeceğim. Sandıkta. Bal şişesi işte değişik değişik şeyler vardı. Evet arkadaşlar, havayı şey yaptım açık. Hep bu kasktan veriyor. Yani bir demir kask bir de demir pantolon varsa tam olduk da işte vermiyor. Oy, elmas kask mı? Elmas. Uy.
Zümrüt. At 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 at. Elytra kalsın. Bunun hasarı yedi. Şu Lucky Sword otuz. At şunu direkt. At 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 at. Bütün kılıçları at. Şunu da atalım ha. Tamam. Yani birazcık daha malzemem olsa altın elmam iki tane var. Güzel de. İşte tam bir demir set olamadık. O yüzden hala end'e gitmek istemiyorum. Bir de ölümsüzlük totemi. Tamam güzel. Şu an her şeyimiz demirden ama bir pantolonumuz demirden değil. Onu da bir demir yapabilsek güzel olacaktı da. İşte yapamıyoruz. Neden? Çünkü elimde imkan yok. Oğlum ne yapıyorum? Tamamdır. Bu ne yumurtası? Değişik bir şeymiş. Item spawn diyor, bekle. Zorluk neydi şu an? Normal. Bu da hayatta kalma. E ben bunu niye koyamıyorum buraya? Çok mu büyük bir şey acaba? Merak ettim. Ne acaba? Elmas cevheri çıktı, güzel. Bak iki tane çıktı. Evet artık pantolonu da aa, hallettik. Çok güzel. Bir odun çıksa hemen şey yapacağım zaten kendime. Şunu hemen koyalım. Kazmam var mı benim? Aferin bana. Ok da çıktı güzel. Göğüslük neymiş? Demir tamam. Benim herhalde şu sandıkta vardı gibi kazma. Aynen varmış. Tamam. Şimdi bunların hepsini atayım mı ben? Üstümü temizliyorum. Evet tamamdır. Üstümüzü de temizledik. Şuradan kendime alabileceğim önemli eşya olarak pantolon değil. Aslında bir masasını alırım. Balta alakası yok baltayla bir şey. Mızrağı alırım. Bir de su alırım, bitti. End'de kullanacağımız eşyaları aldım. Şu adaya gitmem çok uzun sürecekti. Neyse arkadaşlar ben burayı uzatmadan geçiyorum. Ya da arkadaşlar bu videoya e, bu video toplamda on k like gelirse serinin da ikinci part ikisi gelecektir. Part ikide şuradaki alanı kıracağız. Sonra end'e gideceğiz. Bu bölümlük bu kadar olsun. Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.